Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emin ve benim yanımda bugün Mercan yani Nijan ile Sude. Evet arkadaşlar, bu videoda Brookhaven'de e, istediğimiz şeyleri yapacağız bera- beraber arkadaşlar. Ve yani video çekiyoruz. Arkadaşlar, bu videoya yüz like atarsanız biz eee, biz Doors diye bir oyunu çekeceğiz. bin like atarsanız Sude'nin yüzünü göstereceğiz. on bin like atarsanız Mercan'ınkini göstereceğiz. Ee, bir, e, yüz bin like atarsanız bir tane e, neydi adı? Mercan'ın yüzünü göstereceğiz. on bin like'a e, Sude'nin yüzünü, bin like'a bin like'a başka oyunlar oynayacağız ve bir tane e, ve bir tane arkadaş daha ekleyeceğiz arkadaşlar. bir milyonu ise benim yüzümü göstereceğim.
Ev on üçe gidebilir.
Ben, ben yüzümü göstereceğim.
Benim, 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 benim.
Evet Mercan, evet Mercan ile Sude, nereye gidelim, ne yapalım?
Evet.
Ne yapalım?
Ben şey, ben şey dışarı çıkıp geliyorum.
Tamam.
Bir şey yazacağım ben, bir dakika. Bu kim?
Tabii ki de bizim Dahan. Ya da başka bir şey.
Bir dakika, bu kim?
Bu Dahan.
Hayır bir dakika, bu kim? Bu ne yapıyor şimdi?
Dahan Duman bu. Arkadaşlar bizim e, bizim bir tane daha arkadaşımız geldi.
Ay uf.
Ama bin like atarsanız beşinci arkadaşımızı çağıracağız. Evet arkadaşlar, bu bunun
Bu bizim tontişimiz. Bu bizim tontişimiz.
Evet şimdi arabaya binin sizi e, arabaya binin sizi Starbucks'a götüreyim. Gelin sizi Starbucks'a götüreyim. Hepiniz arabaya binin, Starbucks'a götüreyim seni.
Tamam. Bak bir silah atıyor. Koşun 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 koşun.
Mercan ile Sude arabaya binin, sizi Starbucks'a götüreyim. Mercan binsene arabaya, Starbucks'a gidiyoruz.
Sudi yardım, Sudi yardım, Sudi yardım.
Mercan arabaya binsene.
Bilemiyorum. Sudi yardım lütfen. Ne taşı taşı taşı. Çabuk çabuk çabuk.
Arabaya binin. Biz Starbucks'a gidiyoruz.
İndik.
Uuu.
Ya bu kim ya Speakerman hep bize atış ediyor arkadaşlar.
Şu an sen...
Evet arkadaşlar, şimdi biz Starbucks'a geldik. Ama birazcık park edeyim. Starbucks'a geldik.
Nam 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 nam. Kurabiye kurabiye kurabiye.
Herkes kahveyi alsın. Herkes kahve alsın.
Kurabiye. Kahve sevmiyorum ben. Ben kurabiye seviyorum.
Ee, ben donut alayım. Bunu alayım ve bunu alayım.
Mercan sen kalkarsın.
Ne yapacaksınız? Evet arkadaşlar, benim arkadaşlarım olmadığı için ben tek başına oturuyorum.
Bu kim?
Tek başına oturup
Kıyamam sana. Gel ben seninle oturayım.
kahvemi içiyorum.
Sonra ben de seni kucağımda taşırım.
Kahve verin. Birazcık bizim şeyimizi verelim. Buna verelim.
Ha, kafanın üzerine mi dökeyim kırıntıları?
<laughs> Dört marka.
Dur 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 dur.
<laughs>
Dur, bir şey yapmaya deneyeceğim. Dur dur dur.
Sude teşekkürler. Ben de buradan şimdi ısırık alıyorum senin sayende. Ne güzel işte. İki tane kurabiye aynı anda.
Ben de hamburger yiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi e, biz e, has, e, futbol oynamaya gideceğiz.
Hmm.
Gelin futbol oynayalım. Mercan arabaya bin.
Oturamadım.
Tamam.
Eh, oturdun mu?
Tamam, bitti.
Oturdum.
Oturdu oturdu şimdi.
Evet arkadaşlar, niye Speakerman Titan bizim arkamızda geliyor?
Hmm, bakayım.
E, hala anlamıyorum. Evet arkadaşlar, futbol sahasına geldik. Şimdi
Ben kaldım. Ben yere düştüm.
futbol sahasına geldik arkadaşlar. Futbol sahasına geldik arkadaşlar.
Ee, bu sanırım benim peşimde.
Futbol oynuyoruz. Şut. Ya bu ne? Niye bu bizim peşimizde ya? Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün
Koş yanını seven koşsun, kaçsın, kaçsın, kaçsın. Ondan kaçıyoruz. Hadi koş. Sude takip et beni.
Sude, Mercan şöyle yapalım. Ok okulda e, saklambaç oynayalım. Okulun içinde saklambaç oynayalım.
Tamam.
Okulun içinde saklambaç oynayalım. Gelin burada. Okul burada. İlk önce ben sayıyorum.
Geliyorum.
Lan
Ben sayıyorum. Sude, okulda mısın?
Abi burası niye hep karanlık, gündüz olmuyor?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir dakika.
Kim saklandı e, yani bilmiyorum en sona. Evet arkadaşlar, Mercan ile Sude'yi bulmaya çalışacağız.
Sude gel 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 çabuk.
Önce e, mister Barrelson.
Sude koş yanıma. Sude yanıma koş. İsmini sil çabuk.
sen neredesin?
Evet arkadaşlar, şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi biz neredeyiz ve
Sen de mi buradaydın?
arkadaşlar biz Mercan ve Sude'yi bulmaya çalışıyoruz.
Ben zaten
Basketbol topu
öf, bir şey gene
Ben de buradayım. İlk ben geldim ama. Biz buradayız.
ben zaten buradaydım sen gelmeden önce, sonra
İsimler gözükmüyor Sude.
birinci katta yoklar. O zaman ikinci kata gideyim.
dedim korkutum sen buradasın.
Buldum seni at kafası kanalı.
Çocuk.
Seni buldum.
Sude sessiz ol, yerinde dur, yerinde dur.
Seni buldum.
Aa! Evet kız söylesene niye girdim? Sobe.
Şimdi me şimdi Mercan sen sayıyorsun.
Sobe.
Hadi bu sefer sen say Mercan. Mercan bu sefer sen say buraya.
Bu kim ya?
Mercan şimdi sen say.
Mercan kaç kadar sayıyor?
Gel buraya. Kime silah çekersin?
Ne oldu Mercan?
Atın üstüne at biniyor.
Av eve gidelim.
Ne garip.
Gelin benim peşimde gelin. Benim peşimde gelin.
Sude koş.
Evet arkadaşlar, şimdi biz evdeyiz. Evet arkadaşlar, buradayız. Evdeyiz. Evimdeyiz.
Mercan.
Evet arkadaşlar, evimdeyiz.
Mercan ben iki dakika kapatacağım.
Şimdi biz evimdeyiz.
Mercan.
Mercan'le şey.
Efendim.
İki dakika telefonu kapatacağım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bizi arkadaşımız Sude birazcık işleri var. Onun yüzünden bu videoya devam edemeyecek. Ama Mercan benimle bu videoyu devam edebilir. Mercan ne yapıyorsun? Beni kesmeye mi çalışıyorsun?
Atı kovalıyorum.
Evime gel. Evime gelin.
Ben anlamadım.
At kafası evime gel.
Abi bak bana aşık olmuş.
Lan eve girsene.
Ah.
Ne oldu?
Anladın beni.
Ya ben adamı banlamaya çalıştım ya. Özür dilerim, ben yanlışlık yaptım. Ben şu Speakerman var ya, onu banlamaya çalıştım ama olmadı. Seni yanlışlıkla banladım.
Emir bir yanıma gelir misin?
Ya ben, sen şimdi beni banlayacaksın değil mi?
Benim evim yok.
Sen neredesin? Neredesin?
Başka bir şey yapacağım. Gel gel yanıma gel.
Sen şimdi beni banlayacaksın değil mi?
Neredesin?
Ben ortadayım, nerede? Evet arkadaşlar, suyun suyun üzerinde skateboard mu?
Gel buraya.
Evet arkadaşlar, ben şimdi size TikTok'ki TikTok'taki olan şeyleri göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle zıplıyorlar. Sonra da adamı öldürüyorlar ve havalara uçuyor.
Emir gel buraya.
Bu Roblox'un TikTok'u Roblox'ta TikTok'ta hep bunları görüyorum. Bunu görüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Mercan'ı bulmaya çalışıyoruz bu Brookhaven'de.
Mercan ben oyuna girdim.
Mercan nerede?
Mercan ben geldim.
Ana burada mı? Ee, arkadaşlar Sude geri döndü bize.
Ah.
İşte ben Sude'nin yanında duruyorum. İşte Sude'nin yanında duruyorum arkadaşlar. Kahve içiyorum.
Emir neredesin?
Sude'nin yanındayım. Selam Sude. Sude evime gel. Evime gel. Bisiklet mi ne alacaksın? Al.
Yerinde durun.
He? Gel. Ay, yok yok, oraya oraya.
Emir gel.
Kaçın.
Mercan ne yapıyorsun? Ha?
Sen beni niye banladın?
Ya ben seni banlamak.
Abi o beni banladı bilerek.
Dur gelsene, gelsene adam. Dur sen eve gel Mercan. Ben bu adamı banlayacağım. Speakerman.
Ama uzaktan banlayamazsın.
Yok gel gel gel, evime götüreceğim. Sen eve gir, o da sana aşık olduğunu sen anladıysan.
Evet sen
Arkadaşlar niyeyse bu Speakerman aşık oldu. Gelsene. Mercan evime gelsene, evime. Bunu banlayacağım şimdi adam. Adam ben şimdi banlayacağım.
giremiyorum çünkü banlıyım. Sude beni taşısana.
Gel dur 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 sana banlamadan şey yapayım, neydi adı?
Sen neredesin?
Dur seni şey yapayım.
Şimdi gelebilirsin. Adam gel. Çekilin. Adam banlamak istiyorum. Çekilin.
Sen benim tek arkadaşımı ne yaparsın?
Ne yaptım ki? Ben onu banlamadım.
Ben senin bayılana yaparım.
Dur ben şimdi onu banlayacağım da ama nasıl ya? Sen Sude gel. Siz başka odaya gidin.
Bir daha yapmayacaksın bak.
Ne yaptım ki ben?
Uy, kimi banladı bu? Ah, kurabiyeye. Özür olarak.
Niye özür olarak?
Abi seni bilerek banladı. Beni de banladı.
Dur. Adamı şimdi banlayacağım. Lan bu ne? Bırakıyorum.
Ben buradan bir çık.
Bu son. Yat.
Çekil Mercan.
Yat.
Bunu banlamaya çalışacağım.
Su denizinden koş yoksa bir daha banlayacak bizi. Bir dakika, ne yapıyor o?
Dans ediyor.
Lan!
Banladım. Adamı banladım. Eve girin. Adamı banladım.
Mercan eve gel.
Adamı banladım.
Kerem benim paramı çaldı.
Ben bu adamı banladım.
<laughs>
Mercan gelsene şimdi, o da arkadaşısın. Gel. Mercan evime gel. Mercan. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sorry, sorry.
Ve herkese görüşürüz.